Ya bizde bir de işte...
Hoş geldin. Yeteneğin ne?
Merhaba, ben Among Us olacağım.
Tamam, kamera aç.
Among Us. Boom! Don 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 don. Doron. Bum bum.
Selam, yeteneğin ne?
İki burnumla iki flüt çalıyorum.
Tamam, başla. Wow. Selam, ne yapacaksın?
Neden taklidi yapacağım.
Yap bakayım.
Selam, ben Acel.
Wow. Ne yapacaksın?
Seni 30 saniye çizip 55 saniyede gölgelendireceğim.
Ey tamam, başla.
Mükemmel oldu. Videoya koymalık.
Bu kim oğlum?
Keşke kimsesiz kalsak, her yerde biz olsak.
Ne yapacaksın?
Boynumu oynatacağım, dans edeceğim.
Dirseğimi alacağım.
Wow.
Elmaya kart fırlatacağım.
Wow.
Kaykay hareket yapacağım.
Ben bugün dublaj
Öf! Öf! Çok güzel yaptı.
yapacağım.
Yap bakayım.
Hayır. Hayır, sen beni dinle. Sen beni avladın. Kanımı çaldın, insanları öldürdün, beni vurdun ve bana göt gibi davrandın.
Marimba çalacağım.
Ne yapacaksın?
Bu çöpü oraya sokacağım.
Bu nasıl yetenek oğlum?
Bugün şarkı söyleyeceğim.
Tam kamera çek.
Açıyorum. Söyleyeyim mi?
<laughs>
Bugün şarkı söyleyeceğim.
Çalıyor mu aynı anda?
Selam, ne yapacaksın?
Ben şimdi elimi ters çevireceğim abi. Elim böyle. Onu.
Ya ne oğlum ne olur?
Bir dakika içinde 4 tane portakal yiyeceğim.
YouTube hayatında en pişman olduğum şeyi söyleyeceğim ama kimseye söylemedim.
Tamam, söyle.
Bu kanalı kurdun ama eğlencesine bu kadar büyüyeceğini bilmiyordun. Bu sorumlulukları üstüne aldığın için şu an çok pişmansın.
Yo.
Selam kardeşim.
Selam, ne yapacaksın?
Dur kamera açıp göstereyim.
Selam. Ne? Ne yapacaksın? Ne yapıyorsun? Oğlum ne yapıyorsun?
<laughs> Ben güçlüyüm.
Nasıl yani?
Ben kalem çevireceğim.
Benim yeteneğim 4 tane bilgisayarımın olması.
<laughs> Yeteneğe bak. Şey gibi. Flash Ben Affleck'in arabasına binmiş de senin yeteneğin neydi? <laughs> Ben zenginim.
1070 ayarında. Aha, zil çaldı. Bir saniye. Kim o?
Ne oluyor oğlum?
Seni gülümseteceğim.
Tamam, hadi başla.
Bu kadar. <laughs> Böyle de çok mal gibi oldum ama.
Aa, ne yapıyorsun ya yaratık?
Ben küp çözeceğim.
Tamam, başla.
Gırtlak müziği yapabilir.
Tamam başla.
She made
Ben bayıldım, hemen ayıldım, çevreme bakındım, ortalık dağınık, pantolonu bulamadım. Saniye sordum,
Lan!
Buraya dişlerimizi koyuyoruz. Nefes alıp vererek ses yaratıyoruz. Bir de çizgi film efekti var.
Kulun oldum, köpek oldum, dirimi gördü halimi. Yanına geldim, elimi tuttum, şu dengemi bak eynime.
Yapmayacağım onu.
Yaşandım.
Bekliyoruz da yapmayacağım.
Gülmedi yüzüm. Beni bir durdur, beni bir durdur.
Ne oldu? Selam, ne yapacaksın?
Opera sesi.
Ses gidiyor.
<laughs>
Robotik böyle wave'li dans edebiliyorum.
Abi üzülme de edemiyorsun ya. Çok özür dilerim de.
Ben Minecraft introsu yapacağım.
Yap bakayım.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte. Bir dakika, mikrofon düştü. Yerinde başladın mı?
Tamam yeniden.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün... Lan oğlum ne oldu? Yeni bir bölümde hoş geldiniz. Bugün yanımda sahneler ve madene gidip diamond arayacağım.
Lan ne oluyor?
Bir daha mı başlayayım?
Ben ayağımı döndürebiliyorum.
Ne yapıyor abi? Bütün piyano çalanlar bu videoya mı çıkıyor?
Oğlum, ev yanıyor.
Ben oyunculuk yapabiliyorum.
Tamam o zaman ağla.
Tamam ağlayalım.
Ben 1.60'ım, tavan 2 metre falan, oraya dokunuyorum.
Ben şimdi piyano çalacağım size.
Ben takla atacağım.
At bakayım.
Yüksekten atlayabiliyorum.
Bu bezle bu silgiyi yok edeceğim.
Kameran 2 FPS zaten, yutsan görmeyeceğim.
Olmadı bir dakika. Abrakadabra. Gördüğün abi şu anda yok oldu.
Salam dünya, ben Masaka. Saniye kardeşimle videodayız. Ya videoya like atmayan olursa var ya ben onu ta amına koyayım.
Hayır.
Origami speedrun yapacağım.
Ben Moonlight sonra taş alacağım.
Tamam dinliyorum.
Abi gerçekten bütün piyano çalanlar bu videoda. Ne oluyor? Niye bu kadar fazla var?
Abi ne yapacaksın?
Bir göbek dansı.
What the f***?
İkimizin de duygularını bir araya getirerek bir şey ortaya çıkaracağım ama çok hızlı çıkaracağım. Şimdi ne hissediyorsun?
Yorgunluk.
Bitmiş, yorgun, depresif. Bak şimdi bak bak. İşte resim.
Merhaba.
Vay. Vay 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 vay.
Yeteneğin ne? Ne yapıyorsun oğlum?
Başladım bile. Bırak beni.
Boynumu kütleteceğim.
Tamam.
Ağırlık kaldıracağım abi.
Tamam bekliyorum.
Ben espri yapacağım. Yapayım mı?
Tamam başla.
Bir deli gece yatarken yataktan düşmüş ve kalkıp geri yatmış ve 10 dakika sonra yine düşmüş ve demiş ki iyi ki geri yatmışım yoksa üstüme düşecekmişim.
Karanlık bir gece yol görünüyor. İmdadı havın, imdadı havın, hey. Yürüyorum dikenlerin üstüne, yaralıyam üstüne, yaralıyam üstüne. Yürüyorum dikenlerin üstüne, yaralıyam.
Ay ne güzel söylemiş adam.
Yaralıyam.
Dönüp şu an dese ya. Ne oldu yarrağım kaldım böyle diye. Pardon, çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Çok affedersiniz.
Yaralıyım,
Yarışmayı sen kazandın.
Ödül yok mu?
Var, hazır mısın?
Ne yapmıştı ki bu? Espri yapan çocuk değil değil mi bu? <laughs> O mu? Abi çok güzel videoymuş. Vallahi çok güzel videoymuş. <laughs> Yani <laughs> hani ya bu video mesela şeyin çok güzel bir örneği. Ha bak abi biz bunu da yapabiliyoruz. Çok güzel. Buradan da 35 yaş mesajımı verdim. <laughs> Ben çok eğlendim ya. Ben bu çocuğun yayınlarını görüyorum da izlemezdim, hiç bakmazdım. Tırto diye videosu çok güzelmiş. Acayip eğlendim. Oh, acayip eğlendim hem de. <clears throat> Koca videoda küfür yoktu. Bir tek ben küfür ettim. <clears throat> Sonda yalnız şarkı söyleyen herif çok imbaydı. İnanılmaz hem de. Ho! <laughs> Ben 1.60'ım. Tavanda 2 metre falan. Şimdi ben tavana ne yiyeceğim? Yetenek. <laughs> Ben uzun zamandır bir videoda bu kadar eğlenmedim bu arada ya. Ay acayip güzel abi. İnanılmaz güzel. <laughs> 4 PC var da güzeldi. <laughs> Benim yeteneğim 4 bilgisayarım var. Gerizekalı. Ah. Phew. Öpüyorum hepinizi. Kendinize iyi bakın çok. Geldiğiniz için sağ olun. Yayınlardan haberdar olmak için ünlem Discord, ünlem Twitter, ünlem Instagram takip edin. Bütün bitler, bağışlar, takipler, abonelikler. Özellikle bu video için abi çok teşekkür ederim. Çok eğlenceli bir videoydu. Çok güzel bir videoydu. Çocuğun sonraki videolarını da diğer yayınlarda izleriz. Kendinize iyi bakın. Yarın öğlen Titanfall'da görüşürüz. Bay bay.
Pinky swear.
Daddy, are you going to die?
Not for a very, very long time, and I'm an old, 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 old man.
How old?
1,000? Yeah, maybe a million if I stop eating hot dogs. I will be such an old man. You will have your own house and your own husband. You'll have a whole bunch of kids. You'll have a dog and a cat.
Promise.
I promise.
Pinky swear?